Çok güzel bilgiler var gerçekten. Detoksu sormak istiyorum. Sadece sebze suyu içerek beslenmek doğru mudur? Yani detoks deyince biz ne anlamalıyız aslında?
Şöyle, yani detoks yanlış anlaşılan yine hani diyet kelimesi gibi içi birazcık kirlenmiş bir laf. Detoks bizim sistemimizde detoksifikasyon sistemi kayıtlı olarak yine dünyaya geliyoruz. Nasıl beslenmeyi biliyorsak detoksifikasyon sistemiyle de geliyoruz. Böyle bir kaydımız var. Ama biz onu ne yapıyoruz? Detoksta hani hayatımız 365 günün bir senenin 5 günü detoks içecekleri içiyoruz. Sonra 360 gün kötü besleniyoruz. Şimdi o 5 gün ne işe yarasın? Hayat boyu iyi beslenmek olmalı. Ben detoksta şuna karşıyım. Dediğim gibi hem o 5 gün yap, sonra git istediğin kadar ye, kötü şeyler de ye, kötü bir hayat yaşa olduğunda bir kere hiçbir işimize yaramıyor. İkincisi de o dönemlerde bizim kendimizi hakikaten, bu benim de kitapta mesela arınma dönemim var.
Evet, arama programı.
Her yönden arındırmamız önemli.
Sayfa 103 baktım.
<laughs> Sadece yediklerimizi işte azaltarak değil. Mesela lavman çok karşıyım detoks programlarında. Çünkü çok iyi huylu bakteriler var. Vücut onları da atmış oluyor. Yani ben o hani detoks kampları, çok yüksek paraların ödendiği oteller, bunlara karşıyım. Ama evinizde siz kendi kendinize, mesela benim arınmam başka bir şey içeriyor. O 3 gün, hani 5 gün, 10 gün iyi yapayım ben bunu, sonra da istediğim gibi hayatı yaşayayım bir mantığında değil.
14 günlük bir arınma programı.
Evet.
Neden 14 gün? Detokslar 7 gün.
Aha.
2 hafta ya da 21 günlük diyetler, detokslar olur.
Hı hı.
14 gün neden?
Şimdi evet söyleyeyim. 21 gün beyinsel olarak davranış kalıbının değişmesi içindir. Biraz önce mesela o sık yemek, sıkıntıdan yemek yemeyi dedim ya, davranış kalıbına dönüşebilmesi için 21 gün yapılması lazım.
Evet.
Aslında 21 gün ama şöyle, ilk 7 günü hazırlık benim arınmamda. Yani senin hayatını bir hazırlaman, mutfağını hazırlaman, fazlalıklardan kurtulman, zihnindeki fazlalıklardan kurtulman, kendini bir gözlemlemen, not tutman, o bir hafta. Sonraki 14 günde bir oruçla başlıyoruz ve tek tek bedenimize tek tek yiyecekleri alıyoruz. O da 14 günü kapsadığı için aslında toplamda baktığınızda 21 gün oluyor.
14. gün sonunda neler değişmiş oluyor bizde?
Bütün hayat değil.
Sadece bedenen sıkılaşma değil, fikir, mantık, beslenme alışkanlığı, her şey.
Aynen öyle. Bu mantık şunun için yapılmış bir şey. Bedeninizin sesini duyabilmeniz için bütün sesleri sıfırlamak lazım.
Sesle ilgili deyince burada bilinçli beslenme noktasında 4-5 tane madde var ve bir tanesi diyor ki sessiz bir yerde otur, yemeğine odaklan.
Televizyonun karşısında böyle bir şeyler yediğinizde hakikaten o yediğiniz şeyden hiçbir şey anlamazsınız, doymazsınız ve aa bitti dersiniz.
Bilinçli yemek o.
Aslında mideniz doymuştur ama o tatmini almamışsınızdır.
Hı hı.
Yeme keyfini yaşamamışsınızdır.
Hı hı.
Nasıl yediğinizde anlamazsınız, o süreci de hatırlamazsınız.
Her yediğimizi alıp onu bir kutsal şey olarak, bu maydanoz da olabilir. Buna konsantre olmak, onu koklamak, onun lezzetini alabilmek lazım. O zaman işte gerçekten zevkle yemek yiyor olursunuz.
Mesela bu 14 günlük baktığım zaman tahıllar, sebzeler, çorbalar, içecekler, püreler var, süt var, yoğurt var.
Hı hı. Her şey var.
Et var mı?
Yavaş yavaş tabii sonunda et de giriyor.
Et.
Şimdi onu anlatacağım size. O arınmada bedeni dediğim gibi sıfırlamak önemli. Siz sıfır noktasına getiriyorsunuz. Aynı bebeklere nasıl ek besin tekrar başlanır ve vücudunu aslında neyin iyi geldiğini, neyin kötü geldiğini fark etmesi için tek tek başlıyoruz denemeye. Birinci gün gıdaları farklı, ikinci gün gıdaları. Yani o 14 günün sonunda her bir gıdayı her gün denemiş oluyor. Ve böylece neyi fark ediyor? Diyebilir ki, aa bana semizotu iyi gelmiyormuş ama bana pazı iyi geliyormuş. Bunu fark etmesi, çok karışık beslendiğimizde ve o sesi unuttuğumuz zaman neyin iyi geldiğini, neyin kötü geldiğini unutuyoruz. Sonra besin intolerans testleri yaptırıyoruz. Bunlara karşıyım ben. Takdir edersiniz ki. Ben çünkü diyorum ki sen kendi bedenini sıfırladığında neyin iyi geldiğini bileceksin. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. İyi gelen ve gelmeyen yiyecekler zaman içinde de değişebilir. Denemeniz lazım. Bugün size ıspanak gaz yapıyor olabilir. Belki 2 ay sonra değişebilir. Bu yüzden hep bedenle bağlantıda kalmak lazım.
Aa, bu da güzel. Direkt hayatından, mutfağından, sepetinden çıkaranlar var, market sepetinden.
Hayır, hayır, hayır. Evet.
Toksin savar güçler deniliyor. Arınma konuşuyoruz. Tam da dönemindeyiz aslında. Yaza geçiş noktası ki detoksu konuşuyoruz. Detoks yapılan dönemlerdir ya, kışa girerken, yaza girerken insanlar tercih ediyorlar.
Evet.
Toksin savar güçler: bir limon, iki avokado, lahana, brokoli ve elma.
Ben bütün her şey güzel. Hani orada bir ilk 5'i söylemek istediğimiz için. Ama her şey, hayır.
Bunların suları değil ama.
Her şey posalı bu arada.
Evet. Onu lifiyle yiyin diye özellikle de belirtmişsiniz.
Her şey, evet. Aynen öyle. Çünkü yeşilliklerle yapılmış su, mesela bilim işte değişen bir şey. Son çalışmalar yeşilliklerin protein içerdiği, klorofil içerdiği, daha bizim keşfetmediğimiz bitkilerin içinde, yeşilliklerin içinde bir sürü fayda var.
Diyelim arınma dönemini yaptık 14 gün. Ondan sonra nasıl devam edeceğiz?
Biraz önce ilk başta bahsettiklerimiz, az yiyeceğiz. Öz besinler yiyeceğiz. Bilinçli yiyeceğiz, yani onu fark ederek şükredeceğiz. Hayatımızı arındıracağız, sadeleştireceğiz. Bunlarla yaşayacağız bu 14 gün sonunda da. Ara ara oruçları yapabiliriz ama buna ihtiyacı varsa bedenimizin ara ara oruç yapabiliriz. Kendi bedenimizle bağlantımızı kaybettiğimiz noktada tekrar başa dönüp bunları uygulayabiliriz. Mevsiminde yiyeceğiz.
Bu en başta hani bütün konuştuklarımızda arınmadan sonraki normal yaşamın olması gereken.
Şimdi sistemi sıfırlayın, toksin yükünden kurtulun. Toksin savarları saydık. Toksin yükünden kurtulmamız çok önemli değil mi bizim vücutta arınma noktasında?
Tabii.
Peki belli bir dönem mi toksin yükünden arınmak lazım yoksa beslenmemizde her daim bunları bulundurup bir taraftan yerken, çünkü toksinler sadece yediklerimize değil çevre kirliliğinden de olabiliyor.
Hı hı.
Her daim hayatımızda olması gerekiyor. Siz mesela size gelen danışanlarınıza sabah limonlu su içmelisin gibi böyle yok değil mi?
Ha, yok. Limonlu su size dokunuyorsa hayır. Size iyi geliyorsa siz içebilirsiniz. Hiç öyle benim genel bir kuralım yok.
Mesela reflüsü var diyelim, midesinde sıkıntısı var ve diyor ki salça bana dokunuyor, bulgur bana dokunuyor. Bu noktada ona dokunup dokunmama noktasında tabii ki siz de emin değilsiniz. Çünkü dediniz ya az önce bir ay önce dokunabilir ama şu an dokunmayabilir. Yine de o listesine yazıyor musunuz?
Ben liste vermiyorum ki.
Ha, vermiyorsunuz. Siz mantık değiştiriyorsunuz.
Ben hiç. Tabii benim ofisim bile yok. <laughs> Yani.
Ay güzel.
Evet. Ben sisteme hizmet etmiyorum. Ben insanlara hizmet ediyorum.
Bu ön yargılar.
Evet.
Kötü kadın iyi kadına karşı. Ne anlattınız burada?
Okuyun. Çok güzel o. <laughs> Kötü kadın, iyi kadın. Bir araştırma o. Sanırım yani.
Kadınlardan kilolu ve zayıf kadınları tasvir etmeleri istenmiş. Bakalım. Anketin sonucuna göre katılımcıların büyük oranı fazla kilolu kadınları zayıf kadınlara kıyasla daha yavaş, daha disiplinsiz, daha şapşal ve daha tembel bulmuşlar. Önyargılardan kurtulun diyorsunuz.
Evet. Yani zayıflar şişmanları eleştiriyor. Şişmanlar zayıfları. Şişmanlar da zayıflara şeytan, ondan sonra kötü kadın <laughs> gibi. Yani birbirimizi aslında yargılıyoruz. Ne yapsak şeyimiz yok, yararımız yok gibi bir araştırmanın sonuçları onlar. O yüzden hiç kimse birbirine...
Kilo utanması. Her hafta gazete, dergi ve televizyonlarda gördüğümüz vücutlar sadece kadınları değil, erkekleri hatta çocukları bile olumsuz etkiliyor. Herkesin vücudundan utanmasına neden olan bu medya bombardımanı yüzünden kilo utanması diye bir olgu oluştu diye de belirtmişsiniz. Programın başında da ilk cümleye başladığınızda da söylemiştiniz zaten. Herkese yakışan, sağlıklı ve kendini iyi hissettiği kilolar çok çok önemli.
Aynen.
Birbirinizi o anlamda kıyaslamayın diye. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Çok teşekkürler.
Gerçekten öyleydi.
Sağ olun.
Harika. Güzel bilgiler bunlar.